Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz toprak faktörlerinin zararları üzerinde olacak. Orman korumanın en son konusu, konularına daha doğrusu geldik. Bitirmek üzereyiz dersi. Edafik faktörler de diyebiliriz toprak faktörlerine. Edafik faktör eşittir toprak faktörüdür. Ne şekilde zarar veriyor toprak? Bunlardan birincisi su faktörü. Toprak faktörü içerisinde su faktörü. Ya su fazlalığı faktörü etkili olumsuz bir şekilde ya da su noksanlığı faktörü. Orman toprağında aşırı su bulunması şeklinde karşımıza çıkıyor. Zararı su erozyonu, toprakların su ile birden fazla bir yere taşınması, toprak kayması, toprağın içerisine giren sular aşağıya doğru su geçirmez bir tabakaya rastlayınca orada toplanır. Eğer suyu emen ve üst toprak tabakası tutmasına yarayan sayısız köklerle herhangi bir şekilde yok edilmemişse ana kaya ile toprak tabakası arasında bir e, su eğime bağlı olarak yavaş yavaş aşağı doğru akar. Bu durum alt tabakanın kaygan bir durum almasına neden olur. Böylece üst toprak tabakası sürtünmenin azalmasından dolayı aşağı doğru kayar. Yer çekimi de bu kaymaya yardımcı olur. Özellikle tarla açmak amacıyla bitki örtüsünün yok edildiği yamaç arazilerde görülür. Su fazlalığının diğer bir zararı bataklık oluşturmasıdır. Erozyon biliyorsunuz İç Doğu Anadolu'da olsun, İç Anadolu'da olsun, özellikle Suriye, Yunanistan, Sicilya ve Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında çok görülen bir olay. Koruyucu önlemler burada anlatmadım fakat ben size kitabınızda anlatacağım. Bir kere ne, yapma, ne yapmamız lazım? Su fazlalığına karşı ne koruyucu önlemler alarak savaş yapabiliriz veya tıraşlama kesimlerinden ve tepe çatısı birdenbire açmaktan ormanlarımızı kaçmamız lazım. Böyle yerlerde toprak örtüsüne yararlanma ve hayvan otlatma kesinlikle yapılmaması gerekiyor. Bu gibi yörelerde ormanlarda toprağı sürekli kapalı bulunduran kesim şekilleri uygulanmalı. Karışık orman, doğal gençleştirme, seçme işletmesi amaç olmalı. Çıplaklaşan topraklar hemen vejetasyonla örtülmesi gerekir.
Böyle alanlarda mekanik olarak örneğin beton ve toprak barajlar yapılmalı, eğimli yerlerde suyun zararını önlemek için teraslar inşa edilmeli ve eş yükseklikte eğrilerine paralel hendekler açılmalıdır. Adı geçen mekanik kontrol yapı, yapılardan etkili olabilmesi için bitki örtüsüyle sarmaştırılması zorunludur. Erozyon alanlarında bitki örtüsü meydana getirmeden bu yapılar güvenlikte doğru değildir. Hakikaten toprak kaymaları görüyoruz, karayolları bir bakıyoruz kayıyor. Tabii yukarıda ormanlar arasında toplu olarak kesersen neticesinde toprak aşağıya doğru kayacaktır. Neden? Çünkü bitki örtüsünün suyu tutma özelliği var. Bunu ortadan kaldırıyoruz. Toprak kaymasını kısaca anlattık. E, bataklıklarla savaşta ayrıca bir önemli bir husus. E, akut su noksanlığı, e, su noksanlığı nedir? Şu zararları meydana getiriyor su noksanlığı. Akut su noksanlığı, kronik su noksanlığı ve fizyolojik kuraklık olarak inceleyebiliriz. Akut su noksanlığı ne demektir? Toprağın fazla ısınması ya da kuruma dolayısıyla bitki veya bitki kısımları kuruyarak dökülür. Bu kuruma sırasında renk değişimi olur, hızlı bir şekilde su kaybı söz konusu. Bitki susuzluktan ölüyor. Yüksek sıcaklık nedeniyle toprakta sıcaklığın artması, buharlaşma miktarının arttığı gibi toprağın az veya çok kurumasına, ayrıca bitkilerin terlemesine, fazla su yitirmesine neden olur. Bitkilerin artan transpirasyon için gerekli suyu sürekli olarak kurumakta olan topraklara alma gereksinimlerini de karşılayabilmemeleri sonra bir müddet sonra sıkıntı olur. Bitkiler de yavaş yavaş ve hızla bir şekilde kururlar. Kronik su noksanlığı. Uzun bir zaman içinde taban suyu düzeyinin doğal olarak düşmesi kronik su noksanlığını ortaya çıkartır. Örneğin taban suyu seviyesinin düşmesi, drenaj kanal yapımı, suyun fazlaca kullanılması gibi hususlar e, da akut su, e, kronik su noksanlığını e, meydana getiriyor. Kronik su noksanlığında uzun bir zaman içinde taban suyu düzeyinin doğal olarak düşmesi, ayrıca kanal yapımı, akarsuların düzenlenmesi, içme suyu temini, drenaj gibi yapay yolla meydana gelen su seviyesi oynaklığı, kronik su noksanının ortaya çıkmasına neden olur. Bu durum bitkilerde büyümenin duraklaması, uzun yıllar devam eden mehçer hastalıkları, kurumaların çoğalması ve sonunda ağaçların kümeler halinde ve hatta tüm mehçerlerin ölmesi suretiyle kendini belirtir.
Ağaçlardaki kurumaların gerçek nedeni anlaşılamadığında kurumalara su kıtlığı nedeniyle ortaya çıkan böcek ve mantarlar neden olarak gösterilir. Yani eğer böyle bir kuruma böcek tasarrufu varsa orada akut su noksanlığı, kronik su noksanlığını bunların olduğu yerlerde böcek zararı mutlaka oluşacaktır. Size yetişme ortamı, muhiti bozukluğu diye öğretilir. Kronik su noksanlığıdır bu. Yetişme ortamı, muhiti özelliği bozukluğu denir meslekte. E, bu sadece besinle alakalı değil, aynı zamanda su noksanlığı da çok önemli. Diğer bir konu fizyolojik kuraklıktır. Köklerin yaydığı toprak ve humus tabakasının ozmotik değeri ağaçların su ihtiyacını karşılayan köklerin emme kuvvetinden yüksek ise fizyolojik kuraklık söz konusu olur. Özellikle kalın ham humus tabakaları suyu tutar ve köklere çok az miktarda su bırakırsa ya da toprak suyu donarsa fizyolojik kuraklık meydana gelir. Kışın mesela ağaçlar kuruyor. Neden? Kökün içerisinde kökler donmuş buzu alamıyor. Toprak tutuyor çünkü. Bu şekilde bir zarar söz konusu olabilmektedir. Ne gibi tedbirler alınabilir bunlara karşı? Bir kere kronik su noksanına karşı alınacak önlem, meşcerelerin tekrar eski haline alabilmesi için taban suyunu yükseltmek gerekir. İkinci olarak da yağış sularının akıp gitmesini önlemek için özellikle yamaçlarda enine endekler, enine hendekler açmak uygun olabilir. Meşcerelerde akut su noksanlığına karşı yastıklar kompost ile gübrelenir. Küçük fidanlıklar yan koruması olan yerlerde kurulması gerekiyor. Ekimler sıralar halinde seyrek olarak yapılır. Kafes, inci dal, yosun, saz, destere talaş gibi maddelerle yastıklar örtülmelidir. Meşcereleri kurarken de e, su, akut su noksanlığına karşı ne dikkat edeceğiz? Kurak alanlarda doğal gençleşme uygulanmasına yoluna gideceğiz. Doğal gençleştirme uygulamasına gideceğiz. Kurak yerlerinde meşcere kurarken. Tıraşlama işletmesinde kesimleri dar yapmak gerekir. Dikim yöntemi uygulanmalıdır diyoruz. Dikim yapacak alanlar yeter derecede derin işlemeli, ağır topraklar işlenmesi sonbaharda yapılmalıdır. Kurak alanlarda doğal yöntem uyguluyoruz. Fakat normal alanlarda topraklı fidan dikimlerini tercih ediyoruz.
Yeni kültürlerle kızılağaç, kavak, ıhlamur, söğüt gibi yumuşak ağaçlar korunmalıdır. Eğer dikim, ekim yapmak zorunluluğu varsa ekimler sıralar halinde seyrek yapılmalıdır. Sıralar arası çapılamaya uygun olmalıdır. Kuraklık zamanlarında otlar biçmemeli veya her fidanın çevresinde bir miktar ot bırakılmalıdır. Ot biçilmesi yazın yapılmalıdır. Besin maddesi yetmezliği konusu var bir de bu. Bitkiler için toprakta bulunan besin maddelerinin az olması, toprağın jeolojik yapısı, besin maddelerinin yıkanıp gitmesi gibi iki nedene dayanıyor. Örneğin tuz yağışlı iklimlerde kolayca süzülebilecek, çözülerek toprakta akıp gider. Bu durum tüm alkali tuzlar ve kireç için böyledir. Yıkanmayla yüzde doksan miktarda, magnezyumun yüzde ellisi, azotun, kalsiyumun yüzde doksanı kayba uğrayabilmektedir. Azot genellikle nitrat halinde yıkanmaktadır. Özet olarak denilebilir ki besin yetmezliği, topraktaki besin maddesi dengesi, inorganik ve organik maddelerin ayrışması sonucunda üretilen elementlerin miktarı ile bunların yıkanan ve bitkiler tarafından alınan miktarları arasındaki orana bağlıdır. Bu oranın bitkiler aleyhine bozulması bir besin maddesi yetmezliği yaratacağından artım duraklamasına ve hatta bitkinin ölmesine neden olur. Meslekte besin yetmezliği, e, besin maddesi yetmezliği yetişme muhiti bozukluğu diye bilinir arkadaşlar. Zarar olarak besin maddesi yetmezliği bütün bitkilerin genellikle gelişmesine engel olarak onların zayıf büyüme ve kısa boylu boylu kalmasına neden olur. Genelde görürsünüz muz sahalarında falan besin yetmezliği zaten vardır. Bitkiler için gerekli olan maddelerin noksan olması, renk değişikliği, kıvrılma ve organların ölümüyle sonuçlanır. Çamlarda iğne yaprakların dökülmesi ve bitkilerin tamamının ölmesi bunun örneklerinden bazılarıdır. Yapraklardaki besin maddesi yetmezliği hem yaprakların küçük kalmasına hem de sarımsı yeşil bir renk almasına neden olur. Örneğin fosfor azlığı ladin ve larikte iğne yaprakları soluk yahut mavi yeşil, çamda menekşe rengine dönüşmesine rengini e, oluşturur. Demir yokluğu klorofilin oluşumuna engel olur ki bu da kloroz hastalığını meydana getirir. İğne yapraklarının uçlarının portakal sarısı olmasına neden magnezyum yokluğu kadar. Bu şekilde. Ne gibi önlemler alabiliriz besin maddesi yetersizliğine karşı? Birincisi olarak doğal gübreler kullanılabilir. Bunlar kompost, yeşil gübre ve ağır gübreler, yapay gübre kullanılabilir. Demir yokluğu olan alanlarda toprağın pH'i düşeceğinden buralara içinde demir bulunan preparatlar enjekte edilmelidir.
Başka bir fa- toprak faktörleri zararlarından bir tanesi de besin fazlalığı ve toprak zehirlenmesi olayıdır. Bu fazla gübrelemeden mesela görüyoruz, bakın Kap yöresinde bunu görebiliyoruz. Tuzlanma Çukurova'da e, o alanda fazla miktarda besin maddesi arttıran besin maddesi gibi tuz aslında tuzlar, değişik tuzlar, potasyum tuzları. Bunlar fazla olursa bu takdirde de e, bitkiler için zarar oluşturabilmektedir. E, orman ağaçları optimum sınırın üzerinde besin maddesi miktarlarında da büyük ölçülerde etkilenirler. Bu durum zehir etkisinden dolayı artımın durmasına, bitkilerin ölümüne ve bunların sonucu olarak doğanın verimsizliğine neden olurlar. Toprakta metal katyonlarından, örneğin kökler tarafından kolaylıkla alınabilen nikel, kobalt, magnezyumun çoğalması, yeni yapraklı yapraklı ağaçlarda cılız ve kavruk büyüme formlarını meydana getirir. Yapılan araştırmalar organik madde kapsayan ladin ham humusunun ladin ve çam tohumlarının çimlenmesinde oluşan köklere ve çimlendikten sonraki gelişmelerine büyük zarar verdiği saptanmıştır. Denize yakın topraklardaki sodyum klorürün tuzun fazla oluşunun ladin, çam, kızılağaç, meşe ve kayınları etkilediği saptanmıştır. Arkadaşlar diğer bir konumuz uçucu e, kumullardır. Bu uçucu kumullarla Orman Genel Müdürlüğü çok örnek yani kumul hareketlerinin durdurulması ile ilgili. Aslında iki yönlü bakmak lazım burada. Bir tanesi kumulların çevre tarım alanlarına zarar vermesi açısından bakılması. İkincisi de ise kumullarda yetişen e, biyoçeşitlilik açısından önemli bitki türlerinin korunması. Kumulları durduruyoruz, orman ekosistemine dönüştürüyoruz ama bu arada kumullarda yetişen bazı bitki türlerinin yok olmasına engel olmamamız gerekiyor. Kumulların oluşumu içerisinde humus, kil gibi bağlayıcı maddeler olmayan veya az olan küçük taneli veya kuru haldeyken üstünde koruyucu ölü ve dirisi bulunmadığı, diri örtü bulunmadığından rüzgarların yardımıyla bir yerden bir yere taşınan kumul, kumlara uçucu kumlar denir. Rüzgarla taşınan bu kumların düşerek birikmesinden oluşan dalgalar halinde kumlar meydana gelir. Kumullar ikiye ayrılır. Birincisi kıyı kumulları, ikincisi iç kumullar. Birincisi kıyı kumulları sabit olmayıp rüzgar ve fırtınayla yavaş yavaş ilerler. Bu süreçte de yürüyen kumullar meydana gelir. Özellikle önceden büyük orman olan ve sonradan kesilen ağaçlarla ağaçlarda görülür. Örneğin Manavgat yakınındaki sorgun kumulu buna örnek verilebilir.
Ee, Akyatan kumulu örnek verilebilir. Adına katıl. İç kumullar. Kara kumullar da deniyor. Bu kumullara gevşek kumlarla örtülü geniş ovalarda rastlanır. İç kumullar doğal toprak örtüsünün kuraklık, yangın, tıraşlama kesimleri, toprak örtüsünün yaralanma, açma gibi etkilerle yok edilerek rüzgar etkisiyle karşı karşıya bırakılan alanlarda e, görülür. Kumullara karşı alınacak önlemler nelerdir? İlk aşama uçucu kumulların durdurulmasıdır. Bu amaçla ana rüzgar yönü tarafından başlayarak elli ile yetmiş beş santimetre genişliğinde bir şerit üzerine kazık ve bunlarla birlikte iki sıra halinde engeller, çitler yapılır. Çitler yapılır. İki sıra halinde yapılır. İki, iki sıra halindeki arasındaki açıklık iki metre olabiliyor. Rüzgarlarla gelen kumlar bu çitler arasında tutulur. Bu yolla meydana gelen yapay ön kumul sürekli olan kumlarda sürekli yükselir ve zamanla uçucu kumların ileri geçemeyeceği bir hal alır. Bu yeterli olmazsa bu şeridin önünde ya da arkasında aynı uygulama yapılır. Yani iki tane şöyle tepe oluşması sağlanır. Bir tepeye bir boşluk, bir tepe olması önemli. Daha sonra ise kumulun tespitine, yani sabitleştirilmesine geçilir. Bu genellikle ağaçlandırma ile sağlanır. Katır tırnağı, funda, ardıç gibi kumlu topraklarda yetişen türler ve bitki dallarıyla, dallarıyla toprağa dikey yönde alan kaplar. Üçüncü aşama alt flora oluşturulması. Çitlerin çevirdiği alanlarda kumda yetişen kuma dayanıklı, kum altında kalan türler ekilir ve dikilir. Dördüncü aşama daha yüksek boylu ağaçlar dikilir. Dikim işi kış sonu ve erken ilkbaharda yapılır. Kullanılan ağaç türü Pinus pinaster, kızıl ağaç, titrek kavak, kızılçam, sarı gür, gür, söğüt, Kıbrıs akasyası, Kıbrıs akasyası siyonofila ve benzeridir. Kumul ağaçlandırmalarla e, gayet başarılı sonuçlar alınmış. Ak yatan, ağ yatan, ak yatan e, iyi örnekler adına da burayı görmenizi tavsiye ederim bir ara biliyorsanız. Kumul ormanlarında işletme ne şekilde yapılması gerekiyor? Bunlar bir tanesi, burada bir kere kesimi hiç yapmamak lazım. Olduğu gibi bırakmak lazım. Ama eğer yapılacaksa kesim dikkatli bir şekilde yapılması gerekiyor. Özellikle seçme, küme ve siper kesimleri uygulanmalıdır. Kesimlerde ana fırtına doğrultusu daima göz önünde bulundurulmalıdır. Tıraşlama kesimi kesinlikle yasaklanmalıdır. Tehlikeli kesimler koruma ormanı olarak ayrılması gerekiyor. Buralarda bir kovuk, bir ağaç kovuğu, devrik bir ağaç yaban hayvanları için önemli Kesim yapılmışsa eğer derhal ağaçlandırılmalı. Bu kesimden kesinlikle kaçmanızı tavsiye ediyorum. Bunun için dikim uygulanmalı, çukurlarının küçük olmasına dikkat etmek gerekir. Meşcere kenarları ve özellikle fırtına yönleri dik bulundurulmalı. Her yönde alt tabaka bitkileri ve toprak örtüsü korunmalıdır. Bu ormanlarda kök ve kütükler kesinlikle sökülmemelidir. Buralarda otlatma kesinlikle yasak edilmelidir. Arkadaşlar, kumul ağaçlandırması da önemli bir konudur. Ve son konumuz deprem. Depremin ormana vermiş olduğu zarar. Tabii fay hattı üzerinde bulunan ormanlar devrilmek suretiyle zarar görmektedir. Yıkılmak suretiyle zarar vermektedir. Kökler yerinde oynamak suretiyle zarar vermektedir. Olağanüstü hasılat yasasıyla depremden zarar gören ormanlar e, fay hatlarında özellikle ağaçlar muhakkak tespit edilir ve mevsim elverişliyse bu ağaçlar üretim alınarak olağanüstü hasılat yasasıyla dışarıya çıkartılır. Depremden sonra olacak önlemler fırtına zararından sonra yapılacak olan önlemlerle aynıdır. Yani kesilir, yerine yeniden ağaçlandırmayla devrikler, yıkıklar e, yerine dikilmek suretiyle e, telafisi sağlanır. Böylece orman koruma dersini de tamamlamış bulunduk. E, bu dersi e, bitirdik. E, finallerde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Finallerden baştan sona kadar sorumlusunuz. Yine aynı şekilde, benzer şekilde sınav sorularıyla karşılaşacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.